22 Mayıs 2025 İbrahim Güneş, Star Gazetesi. Özgür Özel hayal aleminde. Hadi kitabın ortasından konuşalım. CHP Genel Başkanı Özgür Özel artık hayal aleminde gibi konuşuyor. İzmir'de milyonluk buluşma diye kürsüye çıkınca yaşadığı hayal kırıklığından mıdır, yoksa İmamoğlu suç örgütü soruşturmasında ahtapotun kollarının çözülüyor olmasından mıdır bilinmez ama artık iyice saçmaladığını söylemek mümkün. Sadece iki örnek vereceğim. Takdir sizin elbette. İzmir'den Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı eleştirmek için söylediklerine bir bakın lütfen. Erdoğan bir ajansla anlaşmış, kendisini dünya lideri gibi göstermesi için uğraşıyormuş. Özel diyor ki, Erdoğan'ın gözünün içine baka baka söylüyorum. Sen dünya lideri değil, yerel bir diktatörsün. Özel bunu söylerken dünya medyasındaki manşetlerden bir seçkiyi sizinle paylaşayım. ABD'de yayın yapan Newsweek dergisi, Cumhurbaşkanı Erdoğan dünyanın en güçlü adamlarından biri ve Trump'ın müttefiki oldu diyor. Amerikan düşünce kuruluşu Atlantic Council'deki makale, yükselen Türkiye için dikkat çekici bir hafta başlıklı analiz yayımladı. Zira diplomasinin kalbi İstanbul'da çarptı. Fransız Le Pelerin dergisi de diplomasinin merkezinde Erdoğan'ın olduğunu yazdı. Yine Fransız Le Point dergisi Erdoğan'ın Arnavutluk'ta Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un parmağını yakaladığı, yine Fransız Le Point dergisi Erdoğan'ın Arnavutluk'ta Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un parmağını yakaladığı anların analizini yaparak Macron'a tavsiyede bulundu. İdeolojik gözlükleri bir kenara bırak, yükselen Türkiye ile ilişkileri güçlendir diye yazdı. Şimdi Putin'in, Trump'ın, Edi Rama'nın, dost ve müttefik ülke liderlerinin yaptığı açıklamaları yazsak sayfa yetmez. Ama CHP Genel Başkanı Özgür Özel'e göre Erdoğan yerel bir diktatörmüş. Rahmetli Erbakan'ın deyimiyle hadi oradan. Peki Özel bu söylemini neye göre belirliyor? Onu da yazayım. Erdoğan'ın İmamoğlu'na operasyon yaptığını iddia ediyor. Hitler'in toplama kampları, Esed'in Sednaya cezaevinde yaptıklarını Erdoğan'ın Silivri cezaevinde yaptığını iddia edecek kadar hem pervasız hem de hayal aleminde. Ne diyelim, gerçekten yazık. Anlaşılan o ki şaibeli kurultay davasında mutlak butlan kararı çıkması ihtimali, yani bir başka deyişle koltuğun Kılıçdaroğlu'na iadesi riski Özel'i epey bunaltmış. Saracak yer arıyor. Ama net olarak söylemek gerekirse Özel de makara boşa sarıyor. Ertan Yıldız da itirafçı oldu. CHP'nin içine düştüğü durumu gördükçe aklıma cehennemde başında zebani olmayan kazan hikayesi geliyor. Zira İmamoğlu suç örgütü soruşturmasında şikayetçiler CHP'li, belge, bilgi getirenler CHP'li, açık gizli tanıklar da CHP'li. Yani tüm organizasyon CHP'liler arasında dönüyor ve biz yeni itiraflarla bu örgütsel şemayı daha iyi görüyoruz. Son olarak itirafçı listesine İmamoğlu'nun sağ kolu dedikleri kilit isimlerden Ertan Yıldız da eklendi. Yıldız ilginç bir isim. Zira daha önce itirafçı olma başvurusunda bulundu. Ancak bildiklerinin sadece bir kısmını anlattığı için tahliye talebi reddedildi. Bu süreçte 3 günde 37 kez avukat görüşmesi yaptığı, ailesinin tehdit edildiği iddiaları ortaya atıldı. Ancak belli ki baskı ters tepti ve Yıldız savcıya ikinci kez itirafçı olmak istediğini bildirdi. Pişmanlık hükümlerinden yararlandı. Bu kez anlattıkları örgüte dair somut bilgiler olduğu için de ev hapsine çıkarıldı. Yani özetlemek gerekirse İmamoğlu suç örgütü soruşturmasında savcı her geçen gün elini biraz daha güçlendiriyor gibi. Zaten siz de fark ettiyseniz Saraçhane medyasındaki gazeteciler de artık İmamoğlu'nu eskisi kadar iştahlı savunmuyor. Murat Ongun'u çoktan unuttular bile. Tüm bunların üstüne bir de İmamoğlu'nun kayıp cep telefonunun polisin eline geçtiği bilgisi geldi. Bakalım şifre kırıldığında ortaya neler çıkacak. Türk Devletleri Teşkilatı. Türk Devletleri Teşkilatı'nın gözlemci ülke olan Macaristan'da toplanmasının sembolik anlamları var. Erdoğan'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tam üye olması yönündeki çağrısının da keza öyle. Türkiye uluslararası alanda büyük bir diplomatik atak başlatmış vaziyette. Bu süreçte Türk Devletleri Teşkilatı'ndaki kardeşlerinin başka mecralara savrulmasının da önüne geçmeye çalışıyor. Yani safları sık tutuyor. Zira özellikle Avrupa Birliği'nden Rumların bazı ülkelere çengel atmaya çalıştığını biliyoruz. Ancak diplomatlarımız yaşanan sıkıntıları aile içi mesele olarak görüyor, uhuletle ve suhuletle çözümler üretme yoluna gidiyor. Türkiye birçok coğrafyada istikrar ve huzurun anahtarı olma yolunda ilerliyor. Huzur ve istikrar demişken son gelişmeleri de yakından takip etmek lazım gibi görünüyor. Terörsüz Türkiye sürecinde yeni ve kritik hamleler yapılıyor. ABD'de kurulan masa. ABD Dışişleri Bakanı Rubio'nun Suriye'deki geçiş hükümetine destek vermeliyiz, yoksa iç savaş kaos olur açıklaması. ABD'nin Lübnan kökenli yani uzak akrabamız Barak'ı Ankara Büyükelçisi atadıktan hemen sonra Suriye özel temsilcisi yapması. Suriye'ye yönelik yaptırımların ABD ve AB tarafından kaldırılması, Şam hükümetinin silahlı gruplara 10 gün süre tanıyan ultimatom gibi açıklaması, PYD ve İsrail'in planlarını akamete uğratacak gibi görünüyor. Bir de Türkiye'nin mecliste başlattığı komisyon kurma süreci, yani tahkimat çabalarını düşündüğünüzde çok stratejik hamleler yapıldığını söylemek mümkün gibi görünüyor. Güzel günler yakında. Yeter ki bu süreçleri zehirlemeye çalışanlara prim verilmesin. Zaman her şeyin ilacı gibi görünüyor. Biz de yakından tüm gelişmeleri takip etmeyi sürdürüyoruz.